Bozar. Sadece size. 3, 4.
30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 102. yıl dönümünü kutluyorum. Sağlık, mutluluk ve huzur diliyorum. Senin her sokağında bu emanetin bir notası yankılanıyor. Üsküdar Sultantepe'de bulunan Özbekler Tekkesi, Anadolu'ya cephane kaçırılmasında görev aldı. Yaralı ve hasta askerleri tedavi edildiği bir hastane işlevi gördü. Bu vatanı kanlarıyla kurtaran tüm vatanseverlere buradan selam olsun, ruhları şad olsun.
İstanbul.